Teşekkür ederim. Buradan motorculara bir şey söylemek isteseniz ne söylersiniz?
Valla motosikletçilere ben şunu söylemek istiyorum. Özellikle motosiklet kullanıcıları evet sürekli olarak denetimlerimizde varlar. Özellikle kask kullanmalarını istirham ediyorum, istiyorum. Çünkü kask onların bütün her şeyi, koruyucu tertibatları kask. Hız yapmamalarını öneriyorum. Hatalı şerit değiştirmemelerini, kendi şeritlerini takip etmelerini, trafik kurallarına dikkatle özen göstermelerini özellikle motosiklet sürücülerimizden istiyoruz. Kurallara uyanlara ayrıca sonsuz teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Motorlarında teknik değişiklik yapmamalarını, abartı egzoz takmamalarını, çevreye rahatsızlık <laughs> vermemelerini özellikle rica ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Abi Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Sağ olun. Sağ olun. Görüşürüz.
Abi teşekkür ederiz her şey için.
Emeklerinize sağlık. Her zaman yanınızdayız. 7/24.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Tamam.
Sağ olun.
Krallar.